Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlere söz verdiğim gibi 11. sınıf Aydın Yayınları Kimya Soru Bankası'nı tanıtacağım arkadaşlar. Öncelikle kitabımızda değişiklik olmuş mu geçen seneye göre? Evet, olmuş arkadaşlar. Öncelikle kitabımız arkadaşlar A4'ten biraz kısa arkadaşlar. A4'ten de biraz geniş arkadaşlar. Arkadaşlar kitabımız tamamı video çözümlü ve yeni nesil müfredata uyumlu arkadaşlar. Hemen gelelim arkadaşlar konu dağılımına. Arkadaşlar burada bir uyarı verilmiş. Uyarımızda kitabımızdaki arka fonu renkli olan testler sorular orta öğretim kimya ders programında olmayıp fen lisesi kimya dersi programında olan kazanımlara uygun ya da zorluk derecesi yüksek testler sorulardır. Şöyle pembe testler, yani pembe renkteki sorular. O soru da örnek olarak verilmiş, yoksa konusu değil. Aynen. Şimdi arkadaşlar kitabımızın içindekilerine bakalım. Kitabımızın içindekiler atomun yapısı, periyodik cetvel, gazlar, çözeltiler, kimya ve enerji, kimyasal tepkimelerde hız, kimyasal tepkimelerde denge, sulu çözeltilerde denge, çözünme çökelme dengeleri. Arkadaşlar geçen sene 11. sınıfa gitmiş olan ve Aydın Yayınları Kimya Soru Bankası almış olan kişiler bilir. Kitabın içinde konu anlatım yoktu. Ama arkadaşlar bu seneki müfredatta gördüğünüz üzere arkadaşlar öncelikle güzel bir şekilde konu anlatım verilmiş. Konu anlatım arkadaşlar gerçekten de detaylı anlatılmış. Bakın arkadaşlar iyice inceleyin. Sonra siz kendiniz karar verin arkadaşlar. Böyle bitiyor arkadaşlar konu anlatımı. Konu anlatımı bittikten sonra ben tabii ki de çözdüm arkadaşlar. Testlerimiz geliyor. Arkadaşlar test sayılarında gerçekten de az soru yok arkadaşlar. Gerçekten de fazla sayıda soru var ve arkadaşlar gerçekten de kaliteli soruları var. Ben size zaten 11. sınıf Aydın Yayınları Biyoloji Soru Bankası'nı tanıtmıştım. O eski nesile biraz daha uygundu ama sıkıntı olmaz arkadaşlar.
Kitap kitaptır zaten. Aydın Yayınları'nın kitabında ne değişiklik olacak ki? Sadece bazı yerlerde değişiklik var. Onları da siz kendiniz halledersiniz. Kitabımızda test kısımlarını gösterdikten sonra testin bir de cevap anahtarına bakmak kaldı. Mesela testi çözüyorsunuz burada. Testin cevap anahtarını arıyorsunuz ve burada arkadaşlar. Yani testin arka sayfasının en alt kısmında arkadaşlar cevap anahtarı bulunuyor. Hemen gelelim arkadaşlar kitabımızın yeni gelen bir özelliğine. Arkadaşlar son zamanlarda bildiğiniz üzere ara sınıflarda bile, ara sınıfların soru bankalarında bile arkadaşlar artık ÖSYM'ye ait yeni tip sorular, yani yeni nesil sorular, beceri temelli yeni nesil sorular soruluyor. Bunlar arkadaşlar hemen odaklayalım. Bunlar arkadaşlar yeni nesil sorular arkadaşlar. Bakın böyle 6 tane. Sonra arkadaşlar kitabımızın bir diğer yenilenmiş özelliği ise, eklenmiş özelliği ise arkadaşlar yazılı sorular arkadaşlar. Yani her ünitenin bitiminde arkadaşlar size yazılı soruları tipinde güzel bir şekilde yazılıya hazırlanmış özel tip sorular var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bunlar öncelikle yazılı sorularında ilk başında doğru yanlış geliyor. Sonradan boşluk doldurma var arkadaşlar. Sonra size klasik sorular soruyorlar mesela. Mesela örnek vereyim, Bohr atom modelinin eksik ve sınırlı yönlerini açıklayınız diyor. Ve siz de burada altta yazıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz arkadaşlar, tabii ki de bunlar da yazılıya uygun klasik açık uçlu sorular arkadaşlar. Test soruları yok arkadaşlar. Çünkü size test soruları niye sormuyorlar? Çünkü önceden size zaten konu testlerini veriyorlar. Neden sorsunlar ki? Size burada yazılı sorularını, yani klasik açık uçlu soruları sormaya başlıyorlar. Kitabımızın özelliği bu kadardı zaten. Bir üniteyi tanıtarak kitabın bütün özelliğini tanıttık. Aynı şekilde arkadaşlar 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. ünitelerde bu konu anlatımlar, konu testleri, beceri temelli yeni nesil tip sorular, yazılı sorular arkadaşlar devam ediyor. Kitabımızın başka özelliği var mı? İlk başta gösterdiğim gibi arkadaşlar şu böyle pembe renkte testler var. Bu pembe renkte testler arkadaşlar gördüğünüz üzere parantez içerisinde verilmiş üzere bu test fen liselerine yöneliktir diyor arkadaşlar. Yani arkadaşlar siz bu testlerin pembe olduğunu görürseniz anlayacaksınız hemen bunun fen liselerine yönelik olduğunu. Gerçekten de güzel bir şey yapmışlar. Anadolu liseleri kendilerine ayrılan kısımları çözerler. Fen liseler de zaten kitabın tamamını çözmek zorundalar. Çünkü fen liseleri kısmı da var burada.
Güzel bir şekilde yapmışlar arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu kitapta en beğendiğim kısım beceri temelli yeni nesil sorular oldu arkadaşlar. Gerçekten de güzel, ÖSYM'ye özgü sorular var arkadaşlar. Gerçekten ÖSYM böyle sorular sorabilir. Sormasa da arkadaşlar zaten siz ÖSYM'nin sorduğu yeni nesil tip soruların daha fazla üst seviyesini daha çözmüş olursunuz. Evet arkadaşlar, kitabımızın bir de arka sayfasına bakalım. Kitabımızın arka sayfasında notların bölümü var. Hemen gelelim arkadaşlar buraya. Şimdi arkadaşlar burada ise her kimya soru bankasında olduğu gibi periyodik tablo var arkadaşlar. Periyodik tablo var. Gördüğünüz üzere. Bu taraflarında ise arkadaşlar hemen kitabımızı gösterelim. Bu tarafta da yazılı soruların cevapları var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kitabımız böyleydi. Kitabı size tanıttım. Yeni nesil çıkmış olan kitap Aydın Yayınları çok güzeldi. Videomu beğenmeyi unutmayın. Bundan sonraki video arkadaşlar 11. sınıf fizik Aydın Yayınları ders işleyiş modülü olacak. Ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.